Ee, sohbetimize başlayalım inşallah. Kısaca e, bahsedeceğim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Üç tane suremiz var. Enfal suresi, Tevbe suresi, Hud suresi. Bunun üçünden biraz bahsedeceğiz inşallah. Enfal nafile kökünden geliyor. Allah-u Teala'nın hibe ettiği demek asıl olan. Ama e, savaştaki ganimetlere enfal deniliyordu. Pe- Peygamber Efendimiz e, biliyorsunuz müşriklerle savaşmıştır. E, Hicretin ikinci yılına denk geliyor Bedir Savaşı'nda. Bedir Savaşı'ndaki savaş hukuku anlatılmaktadır Enfal suresinde. <clears throat> Biz ismine baktığımız zaman ismin ne farkı var diyebiliriz. Çok farkı var. Enfal nafile Allah-u Teala'nın hibe ettiği demek, bağışladığı demek, bir de ganimet demek. Biz ganimet olarak bakacak olursak bizim olarak görürüz ama Allah-u Teala'nın bağışladığı olarak görürsek Allah'ın olduğunu biliriz. Mesela bizim gözümüz emanet olduğunu bilirsek, gözümüzün emanetin gözümüzün emanet olduğunu bilirsek harama meyletmeyiz, harama bakmayız. Ama gözüm benim dersek ne yaparız? İstediğimiz gibi onu kullanabiliriz. Enfal suresinin anlamı da buradan geliyor aslında. Bedir Savaşı'nda savaş ganimetleri oldu bildiğiniz üzere. Peygamber Efendimiz <clears throat> Hicretin ikinci yılında müşriklerle savaştı. İşte Ebu Sufyan kervan götürüyordu. Kervanda çok fazla mal vardı. Ee, ama o mallardan birçoğu da kimindi biliyor musunuz? Muhacirler ne yaptılar? Mekke'den Medine'ye hicret ettiler değil mi? Onların mallarını kim gasp etti? Müşrikler gasp etti. Evlerini aldılar, mallarını aldılar, zinet eşyalarını aldılar. <laughs> Dolayısıyla e, bunu da müminler haber verdi Efendimiz'e. Ne yapalım? Müşriklere saldıralım mı? Kervana saldıralım mı? Toplantı, şura kurdular. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki e, neyi istersiniz? Kervana mı saldıralım? Ebu Süfyan'a yardım için bin kişilik ordu geliyordu. Onlara mı saldıralım? Onlar da e, kervana saldırmak istediklerini söylediler. Efendimiz sükût etti. Bir müddet bekledi. Aslında onun gönlü müşriklere saldırmaktı. Çünkü e, az olanı çok olana tercih etmek istemiyordu. Bir avuç mümin vardı. Onlar da helak olursa yeryüzünde ibadet edecek kimse kalmazdı olarak hani bir sözü var ya Bedir Savaşı'nda. Müminler de, <laughs> sahabe-i kiram efendilerimiz de Peygamber Efendimizin niyetini anladıkları zaman kervana değil de müşriklere saldırmanın uygun olduğunu gördüler. Savaştılar. Savaşta Allah-u Teala onlara yardım etti. Binlerce melek gökyüzünden indi. Hani e, Dursun Ali Erzincanlı'nın da şiirinde var. üç bin melek alacaklarla indi, yardım etti diye. Binlerce melek onlara yardım etti ve galip oldular. Bin kişilik orduya üç yüz kişi olarak saldırdılar ve üç yüz kişi onlara galip oldu. Birçok sayıda esirleri oldu. <coughs> Çok az sayıda da şehit verdiler.
Daha sonra <clears throat> e, savaş ganimetleri paylaşmaya geliyor sıra. Eskiden şöyle bir sistem varmış. Bir kişi ne kadar çok asker öldürürse, düşmandan ne kadar çok kişiyi öldürürse o kadar ganimete sahip olabiliyormuş. O kadar ganimet alabiliyormuş. Ama Allah-u Teala ayet-i kerime indirdi. Ganimetler Allah'ın ve Resulünün, sonra yetimlerin ve yoksulların olduğuna dair. Dolayısıyla herkes kafasına göre ne yapamazdı? Öldürdüğü askere göre ganimet alamazdı. Ganimetlerin taksimi yapıldı. Yetimler, yoksullar düşünüldü. <clears throat> Hani bundan önceki bir sure vardı ya, En'am nimetler. Orada hatta şeylerden bahsettim. Yok, Nisa suresinde bahsetmiştik. Hani Nisa suresinde yine Bedir Savaşı, Uhud Savaşı'nı anlatıyordu. Uhud Savaşı'nda yetimler kalıyordu, dul kadınlar kalıyordu. Onların hakları anlatılıyordu ya. Burada da yetimlerin, yoksulların haklarını Allah-u Teala onlara beyan etmiştir, bildirmiştir. Ee, Enfal suresinde, Tevbe suresinde e, tevhid anlatılır, nübüvvet anlatılır, peygamberlik anlatılır. Ee, ahiret inancı anlatılır Bedir suresinde, e, şey Enfal suresinde. Tevbe suresi de aynı ondan sonraki ama hicretin e, kaçıncı yılına denk geliyor? Nübüvvetin yirmi ikinci yılında inmiştir Tevbe suresi. Tevbe suresinde de e, Tebük seferi var. Tebük seferi anlatılıyor, Huneyn gazvesi anlatılıyor. Bir kısmında Mekke'nin fethi anlatılıyor. E, biliyorsunuz Mekke'nin fethi nasıl fetihti? Gönüllerin fethiydi. Kılıçsız bir şekilde Allah Resulü orayı fethetmişti. Ondan önce Hudeybiye Anlaşması yapılmıştı. Daha sonra Huneyn'de galip olmuşlardı. Daha sonra Mu'te Savaşı olmuştu. Mu'te Savaşı'nda düşününsene, Halid bin Velid'in komutanlığı anlatılır. otuz üç kat büyük askere karşı savaştılar ve galip oldular. otuz üç kat büyük askere karşı. Daha sonra Peygamber Efendimiz Tebük Seferi'ni düzenledi. Gazvetül Üsre, zorluk seferi olarak anlatılır Tebük Seferi. Tebük Seferi'ne e, hani düzenlediler zorluk seferi. Medine'de kuraklık var. Maalesef birkaç sahabe-i kiram efendilerimiz e, katılmak istemediler. Mazeret de beyan etmedi bir kısmı. Mazeretleri yok bir kısmının. Bir kısmının da mazeretleri var. Hani e, savaşa gidecekler, sefere gidecekler, hazırlık yapılıyor, mala ihtiyaç var değil mi? Orada Hazreti Ebu Bekir geliyor, işte Hazreti Ömer geliyor. Anam babam feda olsun ya Resulallah, e, malımın yarısı senin olsun, devletin olsun. Sonra Hazreti Ebu Bekir geliyor, anam babam feda olsun ya Resulallah, malımın tamamı sizin olsun. Bu şekilde mallarını ne yapıyorlar? Hibe ediyorlar. Ama orada da savaş olmamıştır. Kâb bin Malik'ten bahsedilir burada. Tevbe edenler ve tevbeleri kabul edilenler olarak. Kâb bin Malik ve iki arkadaşı Peygamber Efendimiz'e mazeret beyan etmiyorlar. Mazeretleri yok. Savaşa da katılmıyorlar. Bundan önce aşkla şevkle savaşa katılırken bundan sonra savaşa katılmak istemiyorlar. Bunun üzerine Allah Resulü döndükleri zaman seferden onlara küsüyor.
Kırılıyor, konuşmuyor. O konuşmuyor, o konuşmadığı için onlar eşleri de, anneleri, babaları da, arkadaşları da <laughs> onlarla konuşmuyor. Ve bu elli gün sürüyor. elli gün sonra onların tevbelerinin kabul olduğuna dair ayet-i kerime iniyor. Allah Resulü onlarla barışıyor ve affediyor. Zorluklar karşısında mücadeleden bahsedilir burada. Bir Müslüman ne olursa olsun zorluklar karşısında mücadele edecek, davasından dönmeyecek, ileri adım gidecek. Hani e, devlet başkanımızın bir sözü var ya, durmak yok yola devam diye. Yola devam edeceğiz. Ne olursa olsun vazgeçmeyeceğiz davamızdan. <clears throat> Hud suresinde de peygamber kıssaları anlatılır. Peygamberlerin çektikleri anlatılır. Allah-u Teala e, nebisine teselli olarak indirmiştir o surede. Hud suresi ve e, benzerinde sureler var. Peygamber isimleriyle anılan sureler. Genelde e, nübüvvetin sekizinci yılına denk geliyor. Çünkü o zaman zorluklar içerisindeydi mübarekler. E, boykot vardı. Boykot uyguladılar. İşte kız alıp vermiyorlar, alışveriş yapmıyorlar ve uzun yıllar sürdü bu boykot. Bu boykot döneminde inmiştir teselli için. Ha, Allah Resulüne ve e, sahabe-i kiram efendilerimize ne olursa olsun dünyayı mı tercih edeceksiniz, ahireti mi tercih edeceksiniz? Onlar da ne yaptılar? Ahireti dünyaya tercih ettiler. Burada bir verilen mesaj bize, bize nedir? Siz de ahireti dünyaya tercih edin. Dünya menfaatlerine karşılık ahiretinizi satmayın. Yahudiler gibi olmayın. Bu surede de üç tane e, ayet var. Çok hoşuma gitti. E, <clears throat> ey kavmim, gelin Allah'a beraber ibadet edelim. Allah'tan başka ilah yoktur. Kâle ya kavmi ubudullâhe mâ lekum min ilahin gayruh. Sonra sümme tûbû ileyhi diye devam eden ayet-i kerime var. Gelin beraber, hep beraber tevbe edelim. Ben sizden bir karşılık beklemiyorum, bir dünya menfaati beklemiyorum. Sadece Allah'a iman etmenizi istiyorum. Hud aleyhisselamın sözüdür bu. Allah ondan razı olsun. Efendimiz de bu şekilde söylemiştir. Birçok peygamber de ben sizden bir şey beklemiyorum, sizin sadece iman etmenizi istiyorum demiştir. Daha sonrasında sizin e, sizin hakaretlerinize cevap vermeyeceğim. Sizin bana davrandığınız gibi davranmayacağım. Allah şahit, ben sizin taptıklarınıza tapmayacağım. Niye bunu söylüyor peygamberler? Niye söylemişler? Çünkü kavimleri onlara zulmetmiş, e, zorbalıkta bulunmuş, ülkelerinden çıkarmak istemiş. Onlar da bu sözleri söylemişler. Ben, biz, ben sizin taptıklarınızdan, ilahlarınızdan beriyim. Ben tek olan ilah olan Allah'a taparım. Bu surede de ne anlatılıyor? Buradan ne anlıyoruz? Tevhid anlatılıyor, Allah inancı anlatılıyor, nübüvvet anlatılıyor, peygamber inancı anlatılıyor ve ahiret anlatılıyor. Bu surenin adı neden Hud suresi olmuştur? Bakın bu surede yine Hazreti Adem anlatılıyor. Hazreti Adem'den sonraki dönemdeki Nuh Aleyhisselam anlatılıyor. İlk, ilk dönem Hazreti Adem ve Nuh Aleyhisselam dönemidir. Sonra orta dönem anlatılıyor. Sonra son dönem anlatılıyor. Orta dönemdekiler anlatmıştım sizlere. Ad kavmi ve neydi? Semud kavmiydi. Ad kavmine Hud Aleyhisselam inmişti. İrem bağlarına sahiplerdi. Çok zenginlerdi. Her şeyleri vardı. Hazreti Salih'i küçük görmüşlerdi. Bizim hiçbir şeye ihtiyacımız yok ki. Ee, bize yeni bir şey çıkarma demişlerdi. Yeniliklere kapatmışlardı kendilerini.
Semud kavmi de ne yapmıştı? Taşları oyup evler yapmışlardı, yüksek binalar yapmışlardı. Güçleriyle, kuvvetleriyle övünüyorlardı. Onlardan da bahsediliyor yine bu surede. Sonra son dönem Hazreti Musa kiminle e, mücadele etmiştir? Firavun'la mücadele etmiştir. Hazreti Musa'nın Firavun'la mücadelesinden bahsediliyor. Hazreti Şuayb'ın Medyen kavmiyle, kendi kavmiyle mücadelesinden bahsediliyor. Ama özellikle bu surenin adının Hud olması, ey peygamber, ben seni teselli ediyorum, ben senin yanındayım. Senden önceki peygamber de senin yaşadıklarını yaşadı. Senden önceki peygamber de senin yaşadıklarını yaşadı. Ondan örnek al, ondan ibret al. Biz tarih ne deriz? Tekerrür eder. Tarih tekerrür etmeseydi işte yeni e, Necip Fazıl'ın bir sözü var, şu an aklımda değil de, tarih tekerrür ediyor ama tarihin tekerrür etmesi önemli değil diyor. Oradan ders çıkarmamız önemli. Biz de bu kıssalardan ne yapacağız? Kıssaları anlatmadık zaten, özet olarak geçtik. Ders çıkarmaya çalışacağız. Onların yaptıklarını yapmamaya çalışacağız. Tarih. Evet, çok güzel. Teşekkür ediyorum. Dolayısıyla biz de ne yapacağız? Onlardan ders çıkarmaya çalışacağız. Öğüt almaya çalışacağız. Efendimiz e, sahabe-i kiram efendilerimize öğüt vermiş. Onlar da ondan sonrakilere, ondan sonrakiler de ondan sonrakilere, biz de ne yapacağız? Elimiz altındakilere emri bil maruf, nehyani münker yapacağız. İyiliği emredeceğiz, kötülükten nehyedeceğiz, sakındıracağız. Elimizden geldiği kadar hani Hazreti İbrahim'in ateşine su götüren karınca misali ateşi söndürmeye çalışacağız. Münafıklık ateşini söndürmeye çalışacağız. Bakın bu surelerde münafıkların özelliklerinden uzun uzun bahsedilir. Münafıkların özelliklerinde, Mescid-i Dırar hadisesinden bahsedilir. Düşünsene, bir mescit yapılıyor. Baktığımız zaman Abdullah bin Übey münafık mescidi yaptırıyor. Tebük seferine gitmeden önce Efendimiz'e diyor ki buyurun ey Allah'ın Resulü, gelin dua edin. Allah Resulü onların niyetlerini biliyor ama bekliyor. Niye bekliyor? Ayet-i kerime inmedi, emin değil. Hani sonra ayet-i kerime iniyor. Allah Resulü ne yapıyor? Mescid-i Dırar, Dırar olayı, münafıkların mescidi. Düşünsene, mescidi yıktırıyor. Tebük seferinden döndükten sonra mescidi yıktırıyor. Çünkü orada ibadet edilmiyordu. Orada ne yapıyorlardı? Yahudilerle anlaşıyorlardı, müşriklerle anlaşıyorlardı. Müslümanlığı nasıl yok ederiz? Bakın Mekke'nin fethinde Allah Resulü kılıçsız, kansız fethetti diyoruz değil mi? Gönüllerin fethi diyoruz. Ama şöyle bir şey oldu biliyor musunuz? kırk gün bekletti. Dedi ki iman edenler burada kalsın, iman etmeyenler gitsin. İzin veriyoruz, öldürmeyeceğiz. İman etmeyenler ne yaptılar? Oradan çıktılar. Mesela bu surelerde kafirlerle olan anlaşmaların feshedildiğinden bahsediliyor. Kafirlerle olan anlaşmalar feshedilmiştir. Münafıkların özelliklerini anlatıyor. Allah niye anlatıyor Resulüne ve diye, e, bütün insanlığa? Münafıkların özellikleri bunlar. Dikkat edin.
Münafıklara kanmayın, dininizi ateşe atmayın, kendinizi de ateşe atmayın. Mesela burada münafıkların yalancılığından bahsediliyor, bozgunculuğundan bahsediliyor, fesat çıkarmalarından bahsediyor, işte ikiyüzlülüklerinden bahsediliyor, e, riyakarlıklarından bahsediyor, e, Müslümanlara düşmanlıklarından bahsediliyor ve birçok e, özellikleri var münafıkların. Bunlar niye bize bahsediliyor? Ey müminler, siz sakın, ey insanlar onlar gibi olmayın, münafık olmayın. Eğer öyle alametleriniz varsa da nasuh tevbesiyle tevbe edin. Zaten e, birinin adı Enfal, Enfal suresi dedik, savaş ganimetlerinden bahsediliyor dedik. Diğerinki Tevbe suresi. Tevbe nedir? Dönmek demektir, rücu etmek demektir, yanlışlardan dönmek demektir. Allah-u Teala Tevbe suresini niye göndermiştir? Bakın başında ultimatom var, besmele yok, uyarı var, ikaz var. Dikkat edin, siz de onlar gibi olmayın. Siz onlar gibi münafıklaşmayın, siz onlar gibi tembelleşmeyin.